Dostlar, gün geçmiyor ki bir GTA 6 sızıntısı daha bizlerle buluşmasın. Reddit'in dikkatli kullanıcılarının yayınladığı ve yakaladığı görsele göre IMDb'nin GTA 6 sayfasında oyunun çıkış tarihinin yanlışlıkla paylaşılmasıyla beraber 27 Ekim 2025 tarihinde oyunun bizlerle buluşacağı yine yeniden sızdırıldı. Fakat bu tarih sayfada kısa süre yayınlandıktan sonra kaldırıldı. Hani kaldırılmasa okey, bir yanlıştır, tamam der geçerdik. Fakat bu sızıntının sosyal mecralarda yayılmasından sonra apar topar sayfanın kapatıldığını görmekteyiz. Böyle bir olayın cereyan etmesiyle beraber anlıyoruz ki tarihin doğru olma ihtimali çok yüksek. Aralık 2023'te yayınlanan ilk fragman ile beraber zaten oyunun 2025'te yayınlanacağını resmi olarak biliyorduk. Fakat hangi zaman diliminde olacağı konusunda birçok spekülasyon ve sahte sızıntılarla karşı karşıya kalmıştık. Geçtiğimiz diğer GTA oyunlarının çıkış tarihi göze alındığında aslında bu sızan tarihin oyunun satış rakamları konusunda da büyük işler başaracağını gösteren mantıklı bir zaman dilimine işaret etmekte. Ama hepsi bir yana dursun dostlar, IMDb sayfasının Wikipedia benzeri bir şekilde düzenlenebileceğini ve bu tarihin herhangi bir kullanıcı tarafından girilmiş olabileceği ihtimalini de bir tarafta bekletelim. Fakat sonuç olarak bahsi geçen tarih oyunun hayranları tarafından da kabul edilen ve mantıklı bulunan bir tarihi işaret etmekte. Hadi bakalım, bekleyip görelim. Söz konusu Valve olunca ülkemizde tek bir şey konuşuluyor dostlar. Half-Life 3. Hazır olun, sizlere yepyeni sızıntılar paylaşmak istiyorum. Valve tarafından gelen yeni detaylara göre sanırım bir sonraki Valve oyunumuz Half-Life 3. Aktris ve bir yandan da seslendirme sanatçısı olan Natasha Caldwell'in özgeçmişinde yer alan Project White Sand Code adıyla anılan bir proje için Valve ile çalıştığı görülmekte. Yani buradan anlıyoruz ki Valve bir proje üzerinde çalışmakta. Bunda hemfikiriz. Peki bu Project White Sand isimli yapımın neden Half-Life 3 olduğunu düşünüyoruz. Gelelim buraya. Şimdi efendim, genel olarak bakacak olursak elimizde isminden başka herhangi bir şey yok. Fakat oyunun proje adı bizim için çok önemli. White Sand, Half-Life serisinde her şeyin başladığı yer olan Black Mesa'nın içinde bulunduğu New Mexico eyaletinde gerçek bir yerin adı. Bence bu olayın bu kadar tesadüf olma ihtimali yok. Yani imkansız. Ve buradan da anlıyoruz ki dostlar, GTA 6 <laughs> Half-Life 3 sanırım artık geliyor. Ne diyelim efendim, her yıl yayınlanan geleneksel Half-Life 3 söylentileri ve sızıntılarına hepiniz yeniden hoş geldiniz. Ha geldi ha gelecek. Aha bu sene o sene dedik, ettik ve nihayet gerek totemler yaptık, gerek ağzımızla çağırdık ve Red Dead Redemption 1 sanırım PC'ye getirmeyi başardık. Tabi bu bir söylenti ama güçlü bir kaynaktan, hatta kaynağın ta kendisinden.
Biliyorsunuz ki dostlar, Red Dead Redemption 1 geçtiğimiz aylarda yine PC'ye çıktı, çıkıyor, aha geliyor diye haber yapılmıştı. Fakat o da ne ola ki. Dandik bir güncel konsol upgrade'i ve yeni bir DLC çıkartıp oyuncuların önüne atılmış bir yapım ile karşı karşıya kalmıştık. Neyse efendim, gel zaman git zaman, oradan söğüşlenecek ekmek bitmiş olacak ki dandik bir güncel konsol upgrade'i ve yeni bir DLC çıkarıp oyuncuların önüne atılmış bir yapım ile karşı karşıya kalmıştık. Gel zaman git zaman abi. Oradan söğüşlenecek ekmek bitmiş olacak ki sevgili Rockstar abimiz yine sızıntılara göre Remastered sürümünü geçtiğimiz aylarda konsola çıkarttıktan sonra bu sefer de aynı oyunu PC'ye port etmeye karar vermiş. Red Dead Redemption 1'in resmi PlayStation sayfasının güncellenmesiyle beraber PC portu ile ilgili bilgileri bizlere aktaran bir görsel dikkatli kullanıcılar tarafından kayıt altına alındı dostlar. Tabi bu sayfa sonradan düzeltildi fakat kayda alınan görsel halen elimizde durmakta. Artık bu durum bilerek mi yapıldı yoksa gerçekten de bir hata mı bilmiyoruz. Her ne kadar sızıntı olduğunu bilsek de zaten Red Dead Redemption 1'in PC için muhakkak portlanacağını biz oyuncular da biliyor. He, bu 2 yıl sonra mı olur yoksa Red Dead Redemption 3 çıkmadan önce seriyi ateşlemek için mi olur bilinmez. Fakat şöyle bir isteğim var sizden Rockstar. Size sesleniyorum, evet, iyi dinleyin lütfen. Kesin bu videoyu izliyorsunuzdur. İster 3 sene sonra olsun ister 5. Rica ediyorum, GTA Trilogy vakasına çevirmeyin şu oyunu. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Bugün piyasanın en çok sevilen ve beklenen 3 oyun serisinden oluşan ve bunların sızıntılarını anlattığım güzel bir video hazırladım sizlere dostlar. Böyle kısa, çıtır çerezlik bir video olsun istedim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Cansınız, iyi ki varsınız efendim.
Ses ne sahte, on numara videolar. Özkan, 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 Özkan Tuncel YouTube'da yayıyor. Yayıncılık yapıp içerik üretiyor. Bilgisini ve birikimi insanlarla paylaşır. YouTube'da şimdilik 30 abone ama 500 bin belki 1 milyona koşuyor. YouTube'da Özkan Tuncel izliyoruz. Güncel oyunları öğrenip hakkında bilgiler ediniyoruz. Ses ne sahte, on numara videolar. Özkan, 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 Özkan Tuncel YouTube'da yeniyor.